Yükseklemesine ne? Yeni gelin sunumu sandalyeleri buldum. Şimdi maşallah bir sürü yığmışlar. Yok söyleyemiyorum. <laughs> Bunlar yok ama arkadaşlar ben şu an tekrardan hatırladım. Merhabalar. Bugün tekrardan Ikea'ya geldik. Mutfak için olan eksikliklerimizi bugün burada tamamlayacağız. Onun dışında evin genel eksikliklerinden de birkaçını halledeceğiz. Ama tabii ki buradan sonra da daha hala eksiklerimiz olmaya devam edecek. Geçen Ikea videosunu çektiğimiz zaman o benim çektiğim ilk videolardan birisiydi ve çok fazla utangaçtım. Çoğu şeyi atlamışım, işte fiyat vermemişim, aldıysak da hangi modelden almışız onlardan bahsetmemişim. O yüzden de aldığımız şeyleri, yani daha önceki Ikea turunda aldığımız şeylerin modellerini söylemediklerimi bu turda olabildiğince tamamlamaya çalışacağım. O yüzden orada beğendiğiniz şeyler varsa en azından bu videoda da onların modellerini öğrenme şansınız olabilir. Hadi o zaman şimdi hep birlikte tekrardan Ikea turuna çıkalım. Ikea'da yeni gelin sunumu sandalyeleri buldum. Artık kurabiyelerimi nereye oturtacağımı dert etmeme <laughs> gerek yok. Bunları alabilirim. Ya bunları o kadar beğendim ki ama şöyle bir şey var ki 1200 kronlar. Yani çok üzücü, bir sandalye 1200 kron nasıl olabilir ya? Devam edelim. <laughs> Yeni mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün size elmalı bir şeyle bir şeyler yapacağız işte. Ya şöyle mutfaklar çok hoşuma gidiyor. Özellikle Amerikan mutfaklı olan, eski tarz gibi olanlar. Ama mesela ben gri falan çok koyu geliyor bana. Yani ya da bu duvar kağıtları falan çok koyu geliyor. Bunlar da böyle bayağı eski köy tarzı gibi. Ama dolap yapımı olarak, orta alan olarak gerçekten hoş, ışıklandırması falan da. Tabii bizim şu an böyle bir mutfağımızın olmasının imkanı yok biliyorsunuz. 1+1 bir evdeyiz. Küçük bir mutfağımız var. Ama çok hoş. Belki ileride böyle bir Amerikan mutfağımız olur. <laughs> Şimdi ben bir soyacak bulacağım. Soyacağı bulmam gerekiyor yani.
Ben yine hiçbir şey parası göstermedim ki. Arkadaşlar ben şu an tekrardan hatırladım. Yine aldığım şeylerin parasını göstermediğimi. Şimdi Ikea 365 Plus serisinden bir tane tencere beğendim. 5 litrelik. Şöyle boyutunu da görmüş olun. Burada bunun fiyatı 249. 10 litrelik olanlar şurada. Bunlar da 400'e yaklaşıyor. Ama ben bu yazda iki kişiyiz. Bu şu an için gayet yeterli. Şöyle küçük sepetlerden aldım. Tahta sepetler. Bunlar da 23, 31, 15 boyutlarında. Knagglig. Bunlar da 99 krondu diye hatırlıyorum. Şu sepeti de yapmak zorunda kalmayalım ama artık yani. Küçücük zaten şu kadarcık sepet. Bunu niye yapıyoruz? Yapılı satıverin. Neyse devam. Ben şimdi bunları baharatlık olarak almak istedim. Tek bir seri halinde olsun diye. Bunların da direkt böyle ağzı açıkmış. Ucuna bir şey takılıyor mu acaba? Onu bilmiyorum ama. Şu şekilde ikili halde bunlar 20 kron. Ben bunlardan toplamda 10 tane olacak kadar alacağım. Şu şekilde 5 tane. Earth Filt. Nasıl okunuyor?
Örtfylld.
Örtfilt. Örtfilt alıyorum arkadaşlar. Örtfilt. Kavanozları daha sonra tamamlayacağım demiştim ya artık işte. Bu videoda kavanozları tamamlamanın haklı gururunu yaşıyorum. Gerçekten sevinçliyim, mutluyum. Bu videoda gerçekten tamamlanacaklar. Şimdi ben kendime bir liste hazırladım. Özellikle kavanozların sayısını karıştırmayayım diye. Neyin ne olacağı. İki tane büyük saklama kabı aldım. Farklı şekillerde. Onlar da yine Ikea 365'in birisi böyle yükseklemesine, yükseklemesine ne ya? <laughs> Birisi böyle uzunlamasına, diğeri daha yatay. İkisi de aslında 1 litrelik olacak şekilde. Geçen sefer ben bütün kavanozları aslında Korken almıştım. Şimdi de yine Korken'in önündeyim. Geçen sefer burada 1 litrelikleri aramıştım, bulamamıştım. Şimdi maşallah bir sürü yığmışlar. Uzunlamasına olan 2 litrelikten bulamamıştım. Teşhir ürünü almıştım ama onu da alıp götürmeme izin vermediler. Geçirmeye izin vermediler. Bırakmıştım. Şimdi yine hem 0,5'liklerinden hem 1 litreliklerinden hem de 1,8'liklerinden alacağım. 0,5'likleri bu arada 19 kron, 1 litrelikleri 25 kron, 1,8'leri de 39 kron şeklinde. Ben şimdi elimdeki sayıya göre dolduruyorum.
Şimdi şöyle bir şey var ki ben geçen sefer 1.8'likleri aldığımda bizim dönerli bir tane rafımız var tezgahın altında. Ben oraya kavanozlar koymak istiyordum ama 1.8'likler oraya sığmadı. Ben de neyse birliklerle daha sonra birlikleri aldığım zaman oraya tamamlarım demiştim. Şimdi boyuna baktım, rahatlıkla yetiyor. Bu defa bunlar sığabilecek. Tamamdır. Bunları tamamladım. Bir de şu 2 litrelik var mı bu defa ona bakacağım. Şükürler olsun ki bu defa 2 litrelik var. 1.4'leri de aslında çok tatlıymış ama yataylardan almak yerine bunlardan mı alsam acaba? Bunlar da 19 kron çünkü aynı fiyat. Ben de zaten içine baharat tarzı şeyler koyacağım. Ay, şu an bir kafam karıştı. Ben bunu bir düşüneyim. <laughs> Sence hangisi daha güzel görünür? Bu daha fazla sığar gibi geldi bana. Değil mi? O zaman değişiklik yapalım. Şimdi ben bunlara karar verdim. 0.4'lüklere. Çünkü görünüş olarak da daha şık duruyor bence. Ötekilerden yani şekli daha az yer kaplıyor hem de. Gerçi birkaç tane böyle olanım da var. Şimdi farklılık da olacak aralarında ama. Neyse bundan olsun. Fiyat olarak aynılar. İkisi de 19 kron. O açıdan bir şey değişmiyor. Biz geçen sefer bardaklarımızı da Ikea 365 Plus serisinden aldık. Bu şekilde 20'liklerden almıştık. Bunlar altılı halde satılıyor. Altılı hali 49 kron. Bir de büyük boylarından aldık. Onların şu an fiyat olarak göremedim ama yani şu şekilde aldık. Hemen fiyatını şuradan doğru söylüyorum. Yok, söyleyemiyorum. <laughs> Bunlar yok ama onlar da aşırı pahalı değildi. Bunlar zaten en ucuz serilerden. Dümdüz bardak bunlar. Hiç şekli mekli yani şekliyorum. Üzerine deseni meseni hiçbir şey yok. Ikea 365 Plus. Şimdi bir tane ayaklı lamba aldık. årstid. Doğru okudum değil mi? Årstid. Onun böyle ne rengi o? Massing Wheat renkte olanından aldık. O 600 kron. Bu şekilde evde girişe küçük kilimler aldık. Çünkü genel olarak kar yağıyor olduğu için dışarıdan geldiğimizde de ayakkabılarımız karlı oluyor. Sonra o karlar eriyince her yer su oluyor. Bunlara da baktık.
19 krondu. 19 kron değil mi? 19 krondu. Dedik ki iki tane alalım. Birisini kullanıp bir süre sonra atarız. Diğerine geçeriz diye. Şöyle bir tane yine kullanılabilecek buldum. Çünkü gerçekten orası birazcık daha sık değiştirmesi gereken bir şey oluyor. Ucuza da bulmuşken bu şekilde değiştiririz dedik. Yastık aldık iki tane. Şu şekilde ince, ben banyo için yere sermelik aldım. Çünkü bizim banyomuzdan su akıyor dışarıya biraz banyodan sonra açık olduğu için. O yüzden de orası hemen ıslanıyor. En azından iki tane alıp birisi ıslandığında diğerini kullanmak şekilde aldım. Bakalım. Şimdilik alışverişimiz bitti. Bunları bir de kasadan geçirelim. Sonra Berkan'ın babası zaten bizi almaya gelecek. Zaten alışverişin büyük bir çoğunluğu Korken kavanozlarla doldu biliyorsunuz ki. Diğer ufak tefek aldığımız şeyleri de biraz önce gösterdim. Ama zaten esas geliş sebebimiz kavanozlardı. O yüzden de kavanozlar harici çok çekip anlatacağım bir şey olmadı açıkçası. Şimdi burada da yine kendinizin geçirdiğiniz kasalar var. O kasalardan geçeceğiz. Yani artık Ikea'da <laughs> ödeme kısmı bile kişinin kendisine bırakılıyor. <laughs> Kendini yine yapıyor sonunda. Onu halledeceğiz. Ondan sonra dediğim gibi eve geçeceğiz. Burası depo kısmı. Zaten buralar Türkiye'dekiyle aynı. Yine tamamen aynı kısımlar var. Çıkınca yine bir yemek yeri var. Yukarıda da bir yemek yeri var. Onun dışında diyebileceğim bir şey yok. Şimdi kasadan geçirirken de yine hızlı bir görüntü koyarım.
Evet, şimdi alışverişimizi tamamladık. Geçirdik bütün ürünleri. Arabaya doğru gideceğiz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bu tarz içerikleri beğenip devamını görmek istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.